Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun büyük bir kısmında Yusuf olmayacak. Çünkü Yusuf'a sürpriz bir e, hediye hazırlamayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi evde kullandığımız bazı çok basit malzemelerle ve süslemek için de ekstra bir iki bir şeyle güzel bir oyuncak yapacağımızı düşünüyorum. Ne olduğunu baştan ben de söylemiyorum size. Videonun sonunda ne olduğunu görürsünüz ve umarım beğenirsiniz. Şimdi ne malzemelerimiz var? Bunlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi karton bir kutu ihtiyacımız var. Bu değişik boyutlarda olabilir. Ee, evinizde herhangi bir e, alınan eşyanın içinden çıkan kutuyu kullanabilirsiniz. Bol miktarda tuvalet kağıdı veya kağıt havlu ruloları var. Bunlar da her evde kullanıldığı için boşa çıkan şeyler. Bunları da atmayarak bir süre biriktirdikten sonra kullanabilirsiniz. Siyah sprey boyaya ihtiyacımız var. Tercihen e, mat olmayanından. Bunlardan nalburlarda ucuza satılan şeyler. E, bir silikon tabancası. E, bu biraz lüks. E, R G B şerit ledimiz var. Biraz süslemek için. Bu olmasa da olur tabi ama e, benim elimde vardı. Bu şekilde kullanarak yapmayı planlıyorum. Evet, malzemelerimiz bunlar. Ne olduğu konusunda tahmininiz var mı bilmiyorum ama biraz zor tabii ki. Şimdi ilk iş olarak arkadaşlar, ee, kutumuz siyah olduğu için ee, bu rulolarımız da, e, tuvalet kağıdı ruloları da e, bununla uyum sağlaması açısından e, siyah renkte olması için bu ruloları e, kutunun içine doldurup sprey boyayla e, kolayca boyayarak şekil vermeye çalışacağız. Tabii bu boya e, geçici boya olmadığı için, kalıcı olduğu için bununla çalışırken dikkat edin. Mümkünse dışarıda açık bir alanda yapın. Etrafına bir şeyler serin, çevreye zarar vermeyin. Hadi rulolarımızı boyayarak oyuncağımızı yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi boyama işlerimizi bitirdik ve, e, daha önce size gösterdiğim bu R G B L E D dediğimiz, e, şerit L E D'leri, e, kartonumuzun zeminine döşemeye başlıyoruz. Ya bu güzel bir görüntü sağlayacak oyuncağımıza. Aslında hani fiyat olarak da çok gözle büyütülecek bir şey değil. Yaklaşık otuz liraya beş metrelik R G B L E D kumandası, adaptörü, her şeyle birlikte bulunabiliyor. Ve zaten bunun hepsi fazla bile gelecek bize muhtemelen. Ee, bunun altındaki yapışkanı, e, zaten hazır yapışkan oluyor. Bu yapışkanı sökerek, e, kutumuzun zeminine yapıştırmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ışığı zemine döşememiz bitti. Şimdi bir ışığın nasıl göründüğüne dair ufak bir test yapalım dilerseniz. Evet, gördüğünüz gibi ışığımız gayet güzel çalışıyor. Şimdi bu ışığın fazla kısmını keseceğiz. Bu şerit ledlerde arada kesme opsiyonu var. Oralardan bir yerden keserek kalan kısmı başka bir şey için kullanabilirsiniz. Tabii güvenli olması açısından elektriğimizi kesiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi fazlalığı kestik ve şu an bu haliyle kutumuzun ışıklandırması bence gayet güzel oldu. Evet, şimdi, e, daha önceden boyadığımız tuvalet kağıdı rulolarını artık bunun üzerine dizmeye başlayabiliriz.
Şimdi Giuliano. Giuliano arada David Dirar aldı. Ceza kalesine bir Giuliano. beş sıfır. Bu golde de asist David Dirar'dan. Giuliano beş sıfır.
Evet arkadaşlar, sonunda oyuncağımız hazır. Artık Yusuf'u çağırıp Yusuf'a da gösterebiliriz bunu. Yusuf!
Ne var? <laughs> Ne?
Ne bu Yusuf sence?
Işıklı.
Beğendin mi?
Evet.
Ama şimdi bak buna ne yapacağız, daha bitmedi. Şimdi ben sana bir ödev vermiştim. Arabalarını hazırla demiştim, hatırlıyor musun?
Aa evet arkadaşlar, arabalarım burada.
Evet, o arabaları bir getir bakalım.
Arkadaşlar getirdim.
Oo, ne kadar çok araba bakalım şuraya. Aç bakalım şey.
Evet.
Oo, evet, çok fazla araba varmış.
Hadi önce timsahlıdan başlayalım.
Şöyle arabaların bence hepsini şuraya bir dökelim Yusuf. Şuraya.
Arkadaşlar bence fikri buraya koymak.
Evet, aynen öyle.
Fikrini buraya koyacağız arkadaşlar.
Bu Yusuf'un Yusuf'un otoparkı olacak bu.
Anne.
Arabalarını oraya park edecek artık.
Evet.
Evet, dökelim bütün, bütün arabalarımızı da.
Arkadaşlar
Tamam.
ayağıma geldi bir tanesi.
Buradan olabilir. Hadi toparlayalım. Buradan seçtiğimiz Yusuf en sevdiğin arabalarını otoparka diz bakalım.
Şöyle
Hadi.
bakın şimdi ben şunu seviyorum, bunu seviyorum.
Hadi. Sırayla koy bakalım onları.
Şunu seviyorum. Mesela şu timsah arabayı seviyorum. Ben arabalar sığmayacak.
Bazı büyük arabalar için aşağıya büyük yer yaptık. Bak Yusuf, büyük arabaları oraya koyabilirsin.
Oo gerçek.
<laughs> Kafamızı çarpıştık. İyi misin? Bir şey yok değil mi oğlum?
Bakın arkadaşlar çok güzel olmaya başladı. Arkadaşlar bu bir oyundu. İsterseniz siz de denemek için babanıza söyleyin. O bu olmadı ya.
O sığmadı, onu koymayalım. Onu senin üstüne koyarız. Senin yanına şöyle kenara ayıralım.
Arkadaşlar neyse arkadaşlar isterseniz e, siz de babanıza söyleyin.
Şöyle yukarı koyarız.
Babanız size bundan yapsın.
Evet. Çok iyi bir fikir.
Wow, çok bazen çok büyük bir de oraya sığdı.
Evet. Bak bunun ışıklarını farklı da yapabiliriz istersek Yusuf, biliyorsun değil mi?
Olabilir evet. Bak bu otobüsten vardı bizde.
Bak mesela şöyle. Evet.
E ben bunun ışığından yapmıştım. O da bak. Bunu da
Hmm, yeni rastladık bakalım.
Spiderman arabayı da koyalım. Şunu koyalım. Aa, arkadaşlar bakın bu bayağı bir değişik bir araba. Bu bayağı bir özel bir araba.
Evet.
Bu gerekebilir bize diğer videolarda. Şu büyük yere koyalım. Aa büyük yer kalmamış. Yapacak bir şey yok, o zaman oraya koyacağız.
Var büyük yer, şu aşağıda bir sıra daha var oğlum bak. Buralara da koyabilirsin.
Oldu. Ters koy.
Bakın arkadaşlar gene bir tanesi.
Bakalım göremedik. Heh, şimdi bakalım.
Evet.
Evet.
Bakın burada arkasında haritalar da var.
Evet. Vos Vos gezi arabasıymış o.
Aynen. Bu Şimşek McQueen'lerden bir e, anılar değil mi?
Onlardan bir karakter mi o? Ben çok bilmiyorum onları.
Bu da Nectar Şimşek McQueen'den yani. Bu arabaların hepsini ben seviyorum arkadaşlar.
Evet.
Bakın bu sırada, bu sırada arabanın arkadaşı. Şunu da yanına koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Ve sağ.
Yok sığmaz. O sığmayanları şuraya yukarı koyarız. Şimdi sığmayanlar burada dursun.
Bak, bakın.
Bunu şey yapma, çıkmasın. Bu sığmayanları buraya kenara koy, sonra yerleştiririz onları, tamam mı?
Bakın Thomas gelmiş.
Evet, Thomas da buradaymış.
Thomas'ı da şu mavi yerlere koyalım.
Evet, gördüğünüz gibi garajımızda sadece arabalar değil.
Bakın Şimşek McQueen.
Evet, garajımızda sadece arabalar değil, trenler de park edebiliyor değil mi? Çünkü biz bütün oyuncakları seviyoruz.
Bakın, evet. Bakın bu Şimşek McQueen'i geldi.
Evet, Şimşek McQueen bile bizim otoparkımızı tercih ediyor arkadaşlar.
Bakın burada ağzı var.
Evet.
Size şöyle göstereyim arkasını.
Bize oradan göstereceksin, kamera orada Yusuf çünkü.
Bakın arkadaşlar size şöyle göstereyim. Böyle. Ben bu oyuncaklarımın hepsini beğeniyorum. Çünkü her şeyi var bende. Of, şöyle kaşınmıyor.
Ne oldu?
Her kaşınmıyor.
Evet, havalar biraz sıcak ya, terliyoruz onun için oldu. Hadi devam etsin arabalarını yerleştirmeye.
Ama şu güneşten artık nefret ediyorum. Gitsin.
Güneş ama bizim için çok faydalı iş aslında Yusuf. Yok o sığmaz, onu da kenara koy.
Baba, baba, az keşke kar gelse bir, bir sevmesek ya.
Kar gelse de serinlesek değil mi?
Bu da sığmıyor. Bu sığmıyor. Bu da Şimşek McQueen'in arkadaşı. Ama bu çok hızlı. Daha hızlı bu. Çünkü arkadaşlar var ya. Şöyle yapabiliyoruz. Bu. Neyse şunu da timsah alanına koyalım. Bu nasıl mı olması falan. Bakın bir tane daha.
Sen onlara... Evet, o sığmayanlar için ayrı bir yer yaparız oğlum, merak etme. Sen şimdi olanları yerleştir.
Bakın şunu da şu arkadaşın yanına koyalım.
Çok güzel bir fikir.
Bakın bir vagon gelmiş. Bu da Thomas'ın vagonuydu.
Evet, onu da Thomas'ın yanına koyalım o zaman. Yaramaz.
Arkadaşının yanından düşme.
Yaramaz o kaçıyor.
Bak şunu biraz uzağa koyalım.
Orası biraz eğimli olmuş, düşüyor.
Şuraya koyalım o zaman. Arkadaşlar bu garaj dolması lazım. Bakın kumru araba.
Garaj değil o, garaj garaj.
Garaj dolması lazım arkadaşlar. Her yerde var bakın. Şu sen bazen düşüyor.
Evet, yerleştirdiğim arabaları gördüğünüz gibi arkadaşlar bazen düşebiliyorlar.
Bakın bu anahtarlıydı arkadaşlar.
Demek ki bunu siz yaparken ruloları biraz yukarı doğru eğimli yaparsanız arkadaşlar bunlar düşmezler.
Arkadaşlar bunun anahtarlıydı ama küçükken gitmiş bir yere kaybolmuş.
Ne olmuş?
Kaybolmuş bunun anahtarı da kaybolmuş.
Ha, anahtarı mı vardı?
Aha, ama hala duruyor ya.
Ama
Ama neyse kalsın. Unutalım onu da. Arkadaşlar bunda ben bu arabaları akşama kadar koyamam.
koyabilirsin. Hadi ben de yardım edeyim mi sana?
Yardım et. Arkadaşlar siz de yardım edin.
Evet arkadaşlar, siz de yardım edin.
Aa ambulans.
Hep beraber yapalım.
Ambulans çok büyük.
Ambulans sığmayabilir. Onu da kenara koyalım.
Bunu da kenara koyalım.
Sığmayan araba da şöyle alalım.
Bakın arkadaşlar çok araba getirdiğimde bunları da koyalım şurada.
Polis arabası sığdı.
Sı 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 sı.
Bunun yanına itfaiyeyi de koyalım.
Sı sı sı. Bir tane ben videoda beyaz manken gördüm. O hemen yakalıyor.
Hangi oyundaydı o?
Bir tane Hello Neighbor var. O benim izlediğim vardı ya. Bütün gün gülüyordum.
Evet arkadaşlar, biz Yusuf'la yakında oyun videosu da yapmaya başlayacağız. Vakit bulabilirsek inşallah. Çünkü Yusuf oyun oynamayı çok seviyor biliyorsunuz. Oynadığımız oyunları sizlerle paylaşmak istiyoruz değil mi Yusuf?
Aynen. Bakın bu yer testisi da.
Öyle mi?
Evet. O ne yiyen arkadaşlar? Bir dakika.
O kaçan değil, daha arkaya gidiyoruz.
Bir dakika.
Veya ters olabilir. O zaman kaçamaz.
Aa bakın arkadaşlar, bu kapıları açılıyor. Bakın.
Evet.
Kapıları açılıp kapanıyor. Arkasında da koltuklar var özellikle. Siz de oturabilirsiniz ama siz sığmazsınız. Çünkü küçük arabalar. Maalesef sığmıyoruz. Hatırlıyorsunuz ben, arkadaşlar ben bir tane arabanın orada yukarıya çıkmıştım. Çatı katı gibi. <laughs> Çatı, çatı katta.
Evet.
Bakın.
Onun adı sunroof Yusuf, biliyor musun?
Aynen evet.
Neymiş? Sunroof.
Sunroof. Evet.
Sunroof, evet. Ama arkadaşlar hareket halindeki arabalarda sunroof'a çıkmak tehlikelidir değil mi?
Bakın burada evet.
Öyle yapmıyoruz.
Evet, evet. Bakın burada McQueen daha var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu McQueen'in arkadaşı.
Adı ne?
Mac yok şey neydi?
Ne?
Evet. Bunun adı da Şimşek McQueen, onun adı da neydi öyle?
Ne?
Neydi? Evet. Bunun adı da bunun adı da neydi?
Adı da nedir?
Neydi? Evet. Onun adı da neydi? Bak bu bayağı bir ışıkta e, par parlıyor.
Hı hı.
Evet.
Şeffaf bir araba olduğu için.
Evet, şeffaf. Aa, çok az kaldı.
Evet.
Ben bitirdik. Ama arkadaşlar yer kalmadı.
Ters oldu, ters oldu.
Arkadaşlar ama çok yer kalmadı. Yer kalmadı.
Tamam, onları da şöyle yapalım. Elimizde zaten altı tane araba kalmış var.
Aa bakın şöyle bir şey öyle.
Evet, öyle de yapabilirsin.
Şöyle yapalım. Bakın böyle yaptı. Çok iyi bir bagaj oldu.
Garaj.
Garaj çok iyi oldu. Evet arkadaşlar. Garajımız çok güzel oldu. Şimdi başka ne yapacağız?
Evet, ben de çok beğendim. Sen beğendin mi oyuncağımızı?
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi garajımızın son halini arkadaşlara bir gösterelim.
Ondan sonra ne yapacağız?
Şöyle karşıdan. Bakın arkadaşlar. Arabalarımız için çok güzel bir otopark oldu burası.
Evet.
Burası da Yusuf'un garajı oldu.
Arkadaşlar sizlere şöyle bir şey diyeceğim. Ee, sonunda bir şey demek istiyorum. Bu bagajı daha farklı bir şey yapabiliriz. Bir sürü bagaj yapabiliriz. İki tane yapabiliriz. Bilmem üç tane yapabiliriz. Ya da bilmem iki tane yapabiliriz. Değil mi?
Evet.
Ben de yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Şurada kumanda alıcısı, oraya doğru tutman lazım. Orada değil. Şuradaymış. Burada. Evet, bak gördün mü? Şimdi değişmeye başladı. İstediğiniz bir renge alabilirsiniz bunu veya renk geçişi şeklinde de hızlı veya yavaş şeklinde isteğinize göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyuncağımız hazır. Yusuf da oyuncağımızı çok beğendi.
Şöyle kalsın.
Arabalarımızı da dizdik. Ee, tabii arkadaşlar bu e, ışık kaynağı elektriğe bağlı olduğu için bunu çocuklarımıza dikkat edelim oynarken. Çocukların erişemeyeceği bir yerden elektriğe bağlayalım. Ben biz bu oto biz bu garajı mesela duvara asabiliriz. Oradan da direkt elektriğe sabitleyebiliriz. Bu şekilde daha güvenli olabilir. Ee, şimdilik oyuncağımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl geliştirebileceğimiz hakkında Olabilir.
Arkadaşlar bunu yere koyalım.
Nasıl geliştireceğimiz hakkında fikriniz olursa da onu da yorumlarımıza yazabilirsiniz.
Evet.
Evet, o zaman arkadaşlara artık bay bay diyelim.
Evet. Bye.
Arkadaşlara bay bay derken ne diyoruz?
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de
Videolarımızı izleme, izlemeye unutmayın.
beğenmeyi
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Bay bay.
Bye bye.